Şöyle küçüleyim. Ah, kulağım birisi ısırdı. Ben uyuyorum. Kim ısırdı kulağımı? Yaşasın ki yemek molası var. Şöyle. Veli toplamıştık alanı. Ah düştü. Öğretmenim. Öğretmenim kim o? Kim diyor onu? Herkese şöyle sınav kağıtlarını dağıtalım. Aa, dur kızım bir dakika, sana yeni sınav kağıtları alalım. Şimdi sana da koyayım. Sana da. Aa, bir tane daha mavi varmış. İyi olanlara mavi vereceğim. Ondan sonrası herkese dağıttım çocuklar. Hadi sınav başlıyor. Diyorum bir büyüleyim. Büyülsene be. Büyül. Bittiri bittiri bit. Bittiri bittiri bit. Bittiri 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 bittiri. Tamam. Şimdi öğretmeni götürme vakti. Alın öğretmenim, ilk benimki bitti, yaşasın. Şimdi herkesin kağıdını yanlış işaretleyemem lazım. Küçülerek. Evet, şimdi herkesin kağıdını tükürerek şöyle küçük kalemimi alayım. Yanlış yazacağım. Şu kağıdın arasına giyeyim. Yanlış yazdım. Süre bitti. Teneffüs gelecek birazdan. Hemen büyümem lazım. Öğretmen yokluğumu fark etmesin. Öğretmenim ya, ne zaman yemek yiyeceğiz artık? Başlamayacağım ya. Tamam Hepsini alsın. Hı. Teneffüs vakti ama herkes beslenme yapacak. Tamam hadi beslenme yapalım. Ben de şu sayfalara bakayım bakalım. Gel. Öğretmenim ben 59 yaşındaydım değil mi? Evet çocuğum.
Yok.
Şu an 60 yaşına girdim.
Öğretmenim. Öğretmenim 60 yaşına girmemiş miydi o?
Ah, o zaman 65 yaşındayım. Çok kötüdür benim toplamam. Ben şu an tam 10.000 senedir doğum günü kutlamadığım için, hiçbir şey toplamadığım için şu an kaç yaşındayım ben? Neyse boş ver ya, ben oturamıyorum ben burada. Şöyle yatabilir miyim öğretmenim?
Öğretmenim, arkamdaki biraz kokusu çok kötü, ağız kokusu.
<laughs>
Bir de sıfır almış yani.
İntihar etti. İntihar etti çocuk.
Dur ben alayım onu. Yani derse gelmedi.
<laughs>
O kadar kilolu bir. Ay yine düştü ya. O kadar kilo alırsa tabii.
Çocuğum 100 aldın, 100 aldın, 100 aldın.
Ay çok zordu.
Seni nereye koysak? Çöpe mi atalım seni?
Öğretmenim ben bir almışım.
Çöpte.
Bizim cezamız varsa. Ben sıfır almışım. Çok büyük bir sayı.
<laughs>
Sıfır almışım.
100 aldın, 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 100 aldın.
Ay ne kadar düşük sayılar almışsınız. Ne kadar kötüsünüz.
50 aldın, 89 aldın, 90 aldın.
Bakın sıfır aldım. Sıfır. O canım.
100 aldın.
Neyse ben sınıftan gidiyorum.
Aferin çocuğum sana Neyse. 1 aldın, 0 aldın.
Öğretmenim ben kopya çektim. Öğretmenim ben kopya çektim. Ben öğretmenim küçüğüm ya.
Biliyorum çocuğum.
Küçüğüm ya ben.
Hayır hayır söyleme.
Küçük olduğum için gidiyorum gidiyorum.
Hiç dersini şöyle güzel bir şeyde neyse boş versen. Sen sıfır alın biliyorsun neyse. Tık tık tık. Bu da böyle geçti çocuklar. Resim dersi öğretmeniniz geliyor. Lütfen sessiz olun.
Resim! Resim, resim, resim.
Çocuğum. Beyinsiz çocuğum.
Beyinsiz olmak güzel bir şey öğretmenim.
Evet çocuklar, herkes sırasını koydu mu şuraya? Evet. Artık bu sıralara hiç gerek yok, öyle değil mi?
Evet.
Evet. <laughs> Neyse. Öğretmenim diğer çocuk intihar etti. O ne çocuk deniyorsa artık ne deniyorsa.
Öğretmenim o 59 yaşında mı öyle şey?
Bu resmi aynısını çizdiniz mi?
Evet.
Evet, şimdi kızgın öğretmeniniz geliyor.
Öğretmenim ben ablama yaptırdım, abime yaptırdım.
Ne?
2 tane yaptı o, bir tanesini bana verdi, olur mu?
Hı hı.
Ben kalem tutmayı bilmiyorum.
Sen zaten. Evet, çok kızgın olmayan öğretmeniniz geliyor ve masalarınızı şöyle intihar etmek üzere bir yere alalım. <laughs> Şey mi? Kamera arkasından <laughs> sesleniyorum. Kamera arkasından sesleniyorum. Şunu da al. <laughs> Attım. Yere attım. İntihar oldu. Çok trajik bir zamandı.
Abla.
Ananana. Şu çocuk niye görünmüyor? <laughs> Şu çocuk. Şu. O değil. Hala yanlış gösteriyorsun kameraman hanım. Bey mi desem acaba hanıma? Amanin. Amanin. Neyse. Çocuklar. Efendim öğretmenim. Ay düşüyorum ben öğretmenim. Ayaklarımın hepsi kırıldığı için ve hasta olmadığım için. Biliyorum kızım seni. Size bugün bunu getirdim. Hani kar yağsın istiyordunuz ya Sivas'ta. Sivas'ta da bunu getirdim işte. Neyse.
Şurada kalıversin. Bunu görüyorsunuz değil mi?
Evet öğretmenim.
Bunu kime dokundurursam onlar çok akılsızdır.
Evet. Hı.
Şu intihar edene şöyle dokundurayım ben.
Buradayım öğretmenim.
Sen ve sen. Sen.
Ya ben daha birinci sınıfa bile gitmiyorum be.
Hey, sen liseye gitmiş adamsın lan.
Evet olabilir.
Liseye giden adamsın.
Ah.
Evet ben askere gittim. Değil mi öğretmenim? Evet sen askere gittin.
Ben Birinci Dünya Savaşı'nda çalıştım öğretmenim.
<laughs> Evet o kadar <laughs> yaşlısın ki. Birinci Dünya Savaşı'nda savaştım ben. Ben Birinci Dünya Savaşı'nda savaştım. Hatta Atatürk'ten de önce yaşadım.
Önce doğdun.
Atatürk yok. Ay, Atatürk yokken öyle zor zamanlar geçiyordu ki. <laughs> Şunu yiyebilir miyim öğretmenim? Yam yam yam. Yam yam. <coughs> Yam yam yam.
Evet, baş.
Evet, matematik dersine başlıyoruz. <clears throat> 2 kere 2. Herkes parmak kaldırdı. Tek sen kaldırmadığın için çocuğum. Sana soruyorum. <clears throat> Hatta şu akıllı tahtaya gidelim. Akıllı tahtadan 2 kere 2'nin kaç ettiğini sordum. Öğretmenim ben söyleyebilir miyim? Ben ne olur ben söyleyeyim. Tamam söyle çocuğum. 1971 mi? 767 bin 876 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 1001 1002 1003 1006 7 1007 8 1000 milyar 7 8 9 10 7 11. Tamam sen daha saymayı bilmiyorsun. <clears throat> Evet. 2 kere 2 4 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 4. Akışış. <laughs> Ay çok. <laughs> Ay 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 yaşlandık. Yaşlandık, daha 0 yaşındayım. Hayır. Kızgın öğretmen gelecek. Kızgın öğretmen gelecek. Erik dalı gevrek hem de ikisi de. Erik dalı gevrektir. Erik dalı gevrektir. Anani, ne. Çocuklara cezalandıracağız.
Gel çocuğum sen bak. <clears throat> Sen çok tatlısın var ya. Evet öğretmenim, ben her zaman herkes bana çok tatlısın der.
Teşekkür.
Seni yiyeceğim ben, seni yiyeceğim var ya seni. Seni yiyebilir miyim? Tabii ki öğretmenim. Nom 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 nom. İyi, bunun tadı balık gibiymiş lan.
Öğretmenim o benim kardeşimdi ve o...
Cidden yenir mi? Seni de yiyeyim mi?
Yok yok öğretmenim, teşekkür ederim.
Hapı yuttum ben, öleceğim ben, gebereceğim. Kardeşimizin ağıtını yakmamız lazım. Çok iyi, iyi birisiydi.
Gitti, gitti, gül gibi anam <clears throat> gitti.
Gitti gül gibi. <clears throat> Sıra arkadaşım gitti.
Gitti, gitti.
Gitti. Gitti. Gül gibi sıra arkadaşım gitti.
Gül gibi sıra arkadaşım gitti. Gençliğine doyamadan 58 yaşından daha fazla zaman
Gittiğine doyamadan geldi. Ben öleceğim o zaman öyle.
Ben 60 yaşındayım. 60 yaşında,
Ben daha 0 yaşındayım.
0 yaşında gençliğine doyamadan gitti, gitti.
Doyamadan gitti, gitti.
Gül gibi.
Gençliğine doyamadan gitti.
Tamam bu kadar yeter. Tamam hadi.
<clears throat> Sıralarımız bozulduğu için sadece şöyle otursak yeter. Ben şurada yatayım. Gitti sıra arkadaşım gitti.
Sus sus, tamam bitti.
Sonunda bütün sınıfa ceza verebileceğim. Din din din. Durun. Kimse dışarı çıkmayacak. Neyse. Bugün hiç kimse teneffüsü çıkmıyor hem de. 15 ders boyunca.
Öğretmenim zaten 6 dersimiz var.
Bana ne, 15 ders boyunca hiç kimse dışarı çıkmayacak ve konuşanı öldüreceğim. Şaka. Ama yiyeceğim. Bölümün sonu. Minişler Komedi'ye abone olun. Ve bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Çok.